Evet, mesela ben bu yaya geçitlerini çok seviyorum şehir içinde. Gerçekten Kuşadası'nda buna dikkat ediyorlar. Yani dikkat eden insanların sayısı çok fazla. Hani yaya geçidinde bir e, vatandaş görünce genelde yol veriyorlar. Bak sık da yapmışlar, güzel. E, ben yaya olduğumda bunlardan faydalanıyorum. Motor sürerken ya da araba sürerken de bu tip şeylerden insanlara faydalandırmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Ama size göstereceğim yerdeki yaya geçitleri gerçekten çok anlamsız ve manasız. Gösterince siz de beni anlayacaksınız. Şimdi buradaki yaya geçidini koydum. Güzel, çok iyi. Fakat buradan gelen arabalar aşırı hızlı gidiyor. Yani buradan gelen arabalar aşağı yukarı en az seksenle geliyor. Yokuş aşağı iniyorlar şuradan. Ve ışık yeşil yandığı zaman ya da yeşilden böyle sarıya döndüğü zaman bu arabalar daha çok gaza basıyorlar. Şimdi ben yaya olduğum zaman oradaki yaya geçidinden ışık yanmadığı sürece ya da araba olmadığı sürece geçmem. Yani şunu beklemem. Ben yaya geçidine çıkayım, araba yavaşlasın dursun. Bunu beklemem aptallık olur. Yani buraya yaya geçidi yapmamdaki amaç nedir? Bakın şimdi uygulamalı olarak gösteriyorum size. İleride yaya geçidi var. Arkamdaki arabalar hızlı geliyor. Ben bu yaya geçidinde yaya görsem ve dursam arkadaki araba bana çarpacak. Buraya zaten üst geçit yapmışsın. Bence oradaki yaya geçidi çok saçma. Hani ben motorcu olarak değil ya da araba kullanıcısı olarak değil, yaya olarak da bunu saçma buluyorum. Şimdi e, bak burada da var. Burada da duramaz. Hani ben durmak istesem de arkadan bana vuracaklar endişesiyle durmam zaten. Türkiye'deki yayalar bu durumun farkında. Durmayacaklarını, arabaların duramayacaklarını biliyorlar. Fakat burası Kuşadası ve turistik yazlık bölge. Şimdi buraya gelen turistler kendi ülkelerindeki gibi sanıp yola atlayabiliyorlar. Bunun sonucunda facia olabilir. Oo bak Chery. Yakınlaştım. Dörtlerini yaktı. Evet, yaya geçidini seviyorum. Gerçekten olması gerekiyor ama bu tip yolda değil ya. Buraya yaya geçidi koyma. Bakın ne güzel üst geçit yapmışsınız. Çok iyi, üst geçit yapın. Evet diyebilirsiniz burada hız sınırı elli. Duracaksın diye. Tamam, ben anlıyorum. Zaten ben biliyorum. Fakat elli ile giden yok. Bunu anlatmaya çalışıyorum size. Ya ben bu yoldan sürekli geçen bir insanım ve elli ile giden sadece Citroen Ami gördüm. Ve elli C C motorları gördüm. Öyle söyleyeyim. Onlar da korkuyorlar zaten elliyi geçemedikleri için. Çünkü arkadan gelen arabalar elli ile gitmiyor. seksen ile doksanla gidiyor en az. Yani bahsettiğim şey şu. Yaya geçidi evet yapın. Ama Türkiye'de mantıklı yerlere yapın. Çok gördük yaya geçidinde birisi duruyor, yol veriyor, arkadan geliyor, çarpıyor adam. Tamam, arabanın içinde belki daha güvenli olabilirsin ama ben motorcuyum. Bana sürekli videolarda gelen yorum şu: işte yaya geçidine giriyorsun, bu hızla girilir mi? Arkamdaki kaçta giriyor? Yani ben burada haklı olmak için değil, hayatta olmak için çabalıyorum. Bak arkadaki geliyor mesela. Ben kaçta gidiyorum? Bak geçti, al. Hadi. Ben yetmişle gidiyorum. Bak görüyor musun? elli ile giden bir kişi var mı? Bak ben yetmişle gidiyorum ha. Bak adam nasıl gidiyor? Bak bak arkamdaki de geliyor. Bak bu adam beni sıkıştırabilir. Bakın şimdi yetmişle gidiyorum. Arabalara yetişemiyorum. Yani daha demin söylediğim şeyi size kanıtlıyorum aslında.
yetmiş beş. Bak, bu şerit biraz yavaş gidiyor. Ama bakın kamyona bakın şimdi. Aynadan kamyona bakın. Şimdi ben diyelim ki buradaki yaya geçidinde durdum. Bu kamyon kaçla gidiyor? yetmiş beş ile. yetmiş altı ile. Bu nasıl duracak benim arkamda? Hadi size soruyorum ya. Bana yorum yaparken iyi. Soruyorum size. Bu nasıl duracak benim önümde, arkamda? Bak kaçla gidiyor kamyon bak. Bak doksanla gidiyor. Bak görüyorsun değil mi? doksanla gidiyor. Basa bas gidiyor adam. Bu yolun akış hızı bu. Yani bunu değiştiremezsin. Nasıl değiştirebilirsin? Her yere E D S koyarsın. İki E D S arası da yazar. Hız sınırında elli çakarsın abi. Anca öyle. Umarım size anlatmak istediğimi anlatabilmişimdir.